Eve dahilden herkese merhabalar, ben Tuğba. Bugün sizlere nefis bir fındıklı sufle tarifi vereceğim. Orijinal sufle ve tencerede yaptığım sufle tariflerimi de yakında sizlerle paylaşacağım. Bu ucuz olan yöntem. Hemen başlıyorum. İlk olarak 100 gramlık fındıklı bir çikolatayı benmari usulü erittim. Büyükçe bir kasenin içine bir yumurtanın hem beyazını hem sarısını aldım. İlk önce yumurtayı bir dağıttım. Diğer malzemeleri kolayca yedirebilmek için. Üzerine yarım bardak toz şeker ekledim. 200 milimlik bir bardak kullanıyorum. Üzerine yarım bardak ılık su ekledim. Çırpma işlemini hiç bırakmadan yarım bardak ılık süt ekledim. Yarım bardak da sıvı yağ ekledim. Normalde tereyağı girer aslında ama dediğim gibi bu ucuz ve pratik olan yöntem. 5 tepeli yemek kaşığı un ekledim. Yani 200 milimlik bir bardaktan 1-1,5 parmak kadar eksik olacak şekilde düşünebilirsiniz. Bir tepeli yemek kaşığı kakao ekledim. İsterseniz bir mikser de kullanabilirsiniz ama hiç mikseri kirlemenize gerek yok. Bir el çırpıcısıyla hemen 5 dakikada halledebilirsiniz. Bir çay kaşığı da kabartma tozu ekleyip iyice bütün malzemeyi birbirine yedirdim. Eritmiş olduğum çikolatayı da ekledim. Hamurun kıvamı oldukça cıvık olacak. Eğer unu fazlaya kaçırırsanız sütle biraz daha açmanız gerekir. Eğer katı olursa çünkü kek gibi olur. Bu şekilde cıvık bir hamur olacak. Sufle kaplarımı yağladım. Fırınımı ısıttım bu arada. 185 dereceye ayarladım. Bu arada sufle kabı kullanmanıza gerek olmayabilir. Hani isterseniz fincanda kullanabilirsiniz. Birer kepçe oranında kaplarımı paylaştırdım. 185 derecede ben 15 dakika pişirdim ama bu fırından fırına biliyorsunuz ki farklılık gösterir. Sizin fırınınızda 10 dakikaya da düşebilir bu. 7-8 dakikaya da düşebilir. Piştiğini nereden anlayacaksınız? Üzeri hafiften kabaracak, çatlayacak. O çatlaklardan da o ortasındaki sıvı hali gözükecek. Eğer fazlaya kaçırırsanız pişirme süresini kek gibi olur. O zaman sufle olmasının bir anlamı olmaz. Üzerine pudra şekeri, ılıkken hala pudra şekeri serpin ve ılık olarak servis edin. Hem şahane bir lezzeti var, böyle canınız tatlı çektiği zaman hemen böyle 5 dakikada yapıp 10 dakikada pişirip yiyebileceğiniz hazır hale gelen gerçekten nefis, hem ucuz, elinizin altında bulunan malzemelerle yapabileceğiniz nefis bir lezzet. Ben sık sık yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.
Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.